Şey yapabilir miyiz?
Bu şekilde arkadaşlar. Tek çekime tıkladığımız zaman bunlar görünüyor. Taksitliğe geldiğimiz zaman yine eski haline alıyor.
Bir de hocam
Ne yapmamız lazım? Bunları kaldırmamız lazım. Önce bu.
bir de bir şey daha var hocam. O taksi
Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Radyo tek çekim tıklandığında, radyo tek çekim tıklandığında bir kere buradaki checkbox'ları visible'ını kaldırmamız lazım. Bunlar kimin içerisindeyiz arkadaşlar? Şuradaki bakın ee, linear layout, linear layout'umuzun adı neydi? Bir dakika ya. Scroll view'in içerisinde, pardon. Ha, scroll view'in içerisindeki panel taksitler. Panel taksitlerin visible'ını kaldırmamız gerekiyordu. Geldim bunu kopyaladım. Bakın checkbox içerisine geldik arkadaşlar. Seçili ise set visibility ne olacak arkadaşlar? Invisible. Invisible dediğimiz için bunu bir yerde de açmamız lazım. Öbürü seçildiğinde ise tekrar bunu açabiliriz arkadaşlar. Bunu da invisible'ını tekrar visible yapıyorum. Başka ne eksiğimiz vardı? Bir de edit text arkadaşlar. Gelip de edit text'in de et taksit sayısı nokta set text diyorum arkadaşlar. Edit text'in içerisinde temizliyorum. Hatırlarsanız telefonda şöyle yaptığımız zaman bir de edit text kalıyordu ya arkadaşlar. Edit text'in de içini bu şekilde temizlemiş oldum. Yani buraya geldim beş yazdım, altı yazdım. Taksitlendir dedim. Güzel taksitlendiriyor. Fakat tek çekime geldim. Bakın kapandı. Kapandı. Aynı zamanda arkadaşlar tekrar taksite geldiğim zaman bu sefer hala gözüküyor. Taksite geldiğimiz zaman da bu durumu düzeltmemiz lazım arkadaşlar. Bakın ne yapıyorum? Şu E T taksit sayısı nokta set text'i radyo taksit seçili olduğunda da ekliyorum buraya. Şimdi tekrar uygulamamı çalıştırdığımda arkadaşlar. Geldik. Buraya yazdım arkadaşlar. beş dedim. Taksitlendir dediğim zaman beş geliyor. Güzel. Kapattım. Tekrar açtığım zaman arkadaşlar bunun gitmesini istiyorum. Ben taksite tıkladığım zaman panel taksit visible dedim. Bunu aslında tekrar göstermemem gerekiyor. Bunu çalıştırmayayım arkadaşlar. Bu kalsın. Amacım ne çünkü? Ee, tekrardan taksitlere geldiğim zaman bir daha gözükmesin. Bir daha girsin yani. Kapanıp açıldığında bir daha girsin. Bakın tekrar gösteriyorum. Geldim buraya altı yazdım. Taksitlendir güzel. Kapattım. Tekrar açtığımda arkadaşlar bu şekilde temiz gelmesini istiyorum.
Ama bu sefer sayı yazıldığında açılmıyor.
Sayı yazılıp mesela beş yazıp taksitlendire bastığımda açılmıyor. Onun için ne yapmam lazım? Hemen geliyorum, bakın burada değeri yazıp yapıyorduk ya arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum. Panel taksitler nokta invisible'ı hemen bunun altına geliyorum. Visible yapıyorum. Bak ne olacak? Önce ekran açılacak. Ondan sonra taksit sayısı falan girilecek. Şimdi deneyelim. Demiş. Kapalı, tekrar açtım, bakın boş geldi. dört diyorum. Taksitlendir dediğim zaman dört, güzel. Zaten seçiyoruz, geliyor arkadaşlar. Ondan sonra kapattım. Tekrar açtım, bakın boş geldi. beş yazdım. Bir daha taksitlendir butonuna bastım. Üzerine gördüğünüz gibi arkadaşlar eklenerek geldi. Dolayısıyla benim ne yapmam gerekiyor? Kapandığında arkadaşlar, yani bu mesela kapandı. Tekrar açtık ya. Şu kapandığında checkbox'ların hepsini kaldırmam lazım. Kaldıracağım ki e, checkbox'lar olmadığında, değil mi arkadaşlar? Diğerlerini eklediğimde sadece onlar gelsin. Bu sefer var olan üzerine eklendiği için bir, iki, üç, dört oluyor. Sonra bir, iki, üç, dört, beş altına ekleniyor. Bu da doğru bir yaklaşım olmuyor. Bunu kaldırmamız lazım. Geliyorum. Mesela taksitleri kaldıracağım mı arkadaşlar? Ee, tek çekime tıkladığımız zaman kaldırıyorduk. Hangisini kaldıracağız? Panel taksitler nokta. Arkadaşlar şöyle bir özellik var. Remove all views. İçerisindeki bütün view'ları kaldır. Ama ne yapıyorum? Bakın herhangi bir değer döndürmüyor. Bu şekilde hepsini kaldırabiliyoruz. Bir buradan temizledik. Bir de nerede yapmamız lazım arkadaşlar bunu? Tekrar bu açıldığında açıldığında şunu bir daha çalıştırabilirim arkadaşlar. Ekrana görüntü gelecek. Bak ne olacak? Taksit sayısını girdi beş diye. Taksit sayısını girdikten sonra eğer e, zaten taksit sayısını gireceği için bu, buraya atlıyor. Sonra geliyor, görünüyor, içi temizleniyor. Ondan sonra yeni değeri alıyor. Yeni değeri aldığı için arkadaşlar yine yeni değer üzerinden işlem oluyor ve o değerleri gösteriyor. Biz neyi düzeltmiştik? Remove all view'leri. Geldim arkadaşlar üç dedim. Güzel. üç taksit geliyor. Kapattım. Tekrar açtım. dört yazdım arkadaşlar. Tekrar taksitlendir butonuna tıkladım. Bakın bir, iki, üç, dört geldi. Kapattım. Tekrar açtım. Boş. iki yazdım buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temizliyor ve her seferinde kendi ekliyor.
Hocam seçip seçip bir daha tabii şunu yapayım.
Burayı, burayı dört, dört mü yapayım diyorsun?
bir ikiye tıklayın.
bir, iki, üç, dört, beş.
Mesela hocam iki tane tıklayın orada. İşte bir iki.
Bak şöyle.
Şey bir kontrol gerekiyor mu?
Şey.
Mesela bak burada dört, dört yerine iki giriyorum arkadaşlar. Bakın şu panel taksitler nokta remove all view ile temizliyor. bir diyorum. Taksitlen dediğim zaman temizliyor. üç yaptım, geldi. İki tanesini seçtim arkadaşlar. Veya bir tanesini seçtim, fark etmez. Yine gelip burada bir yaptığımda tekrar siliniyor ve taksitler ekleniyor. Tek çekim taksit yaptığım zaman arkadaşlar içi boş. üç yapıyorum bakın. Taksitlendir dediğim zaman üç geliyor. Tek çekimden taksitlere geliyorum. iki yapıyorum. Tıkladığım zaman iki geliyor. Yani şurada da radyo tek çekim seçili olduğunda da arkadaşlar burayı seçtiğimde bunun içerisindeki kontrolleri ne yapıyorum? Temizliyorum bu şekilde. Şu taksitlendir butonuna bastıktan sonra arkadaşlar şu edit text'in içerisine yazan değer silinsin. Ne zaman taksitlendir butonuna bastık, değerleri aldı. Hemen bunun altına yapabiliriz. Ne yapıyorum? Ee, E T taksit ama bir dakika. Şurada E T taksit sayısının değerini aldım. Burada değerini alacağım için arkadaşlar değişkene attım. Değişkene attıktan sonra E T taksit sayısı nokta set text bu şekilde içerisini temizleyebilirim. Aynı zamanda ne vardı arkadaşlar? E T taksit sayısı nokta request focus ile imlecin içeride yanıp sönmesini de sağlayabilirim. Bunu da bir gösterelim arkadaşlar. Ne dedik? Buraya geldim. beş yazdım. Taksitlendir dedikten sonra artık burada beş gözükecek. Taksitlendir yazısı gidecek. beş gidecek. İmleç burada yanıp sönecek. Bunu istiyoruz değil mi? Bir daha yazdığımda bir daha uğraşmayalım diye. Bu da tamam. Arkadaşlar <clears throat> son olarak ne yapmak istiyorum? Mesela buraya beş yazıp taksitlendir dediğim zaman buradaki beş yazısı kalsın istiyorum. Taksitler gözüksün. Fakat ben bu beşi kendim elimle edit text'in üzerinden sildiğimde alttaki e, checkbox'larım silinsin istiyorum. O yüzden son yaptığım değişiklikleri geri aldım. Geri aldım. Şimdi geliyorum. Edit text'in içerisine Edit text'in içerisine girilen değeri kontrol edeceğim için arkadaşlar onCreate'in içerisine geldim. Bakın burada radyo grubun hemen altında. E T taksit sayısı nokta set on key listener arkadaşlar. İçerisine girilen tuşları kontrol edeceğim. O tuşlar girildiğinde dinlenecek olaylar. New boşluk C T R L boşluk diyorum. On key listener. Hatırlarsanız geçen hafta anlatmıştım arkadaşlar. Bu view bahsi geçen edit text, key code içerisine girdiğimiz kod, key event'te bu e, girdiğimiz kodlarla alakalı kullanılacak sınıf. Hemen geliyorum, if diyorum. If benim key kodum, girdiğim key'im, tuşum eğer keyEvent kullandığımız sınıfta arkadaşlar Key event nokta dediğimiz zaman bakın burada bütün tuşlar geliyor. üç, beş, yedi bütün tuşlar geliyor arkadaşlar. Ben burada eğer del tuşuna basarsam, del tuşuna basarsam ne olacak arkadaşlar? Panel taksitlerin içerisindeki bütün view'ları sil. Bakın çalıştırıyorum bunu. Geldi. Bir kere daha kontrol edelim. Bakın beş yazdım. Taksitlendir dediğim zaman güzel. Bunu sildiğim zaman da yine <clears throat> gördüğünüz gibi arkadaşlar taksitlerin içerisindeki bütün view'lar kaldırıldı. Uygulama bu haliyle çalışıyor arkadaşlar her yönüyle.